Vallahi. Dur hele, dur hele, kapat kapat. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır?
Bu şey.
Oğlum niye böyle hareketler yapıyorsun peki bize?
Ben refleks oldu. Starbucks'a gidecektim de abi. Starbucks'ı biliyor musun ya? Dondum, üşüdüm.
Oğlum sorabilirsin de yani böyle bir hareket yapmaklar nedir yani?
Şöyle yaptım ya.
Öyle bir hareketten benden bir şey bekliyorsun herhalde, değil mi?
Nasıl yani?
Yani öyle bir boş hamlede durmak gerekmiyor, değil mi?
Sen de mi yapacaksın?
Yapmayayım mı?
Adres soracağım.
Pardon diyebilirsin, anladın mı? Yani böyle bir hareket yapmanın bir anlamı yoktur. Anlatabiliyor muyum durumu?
Ha, efendim diyeyim, pardon.
Pardon diyebilirsin yani.
Tamam abi, özür dilerim, kusura bakma.
Yani yaptıktan sonra özür de dilesen bir fayda ediyor mudur?
Yok, niye gülüyorsun abi?
Gülüyor muyum sence? Gülüyorum yani diyorsun, değil mi?
Neyse, Starbucks ya da Köfteci Yusuf'un oralarda dedi. Şurada Köfteci Yusuf mu? Benim gözüm görmüyor da.
Oğlum kör bir insansın, gelmişsin buralara. Ama kardeş kör köfteci Yusuf da tam karşıda.
Starbucks?
Starbucks o ilerisinde.
Ha şeyde, o tarafta mı?
Aynen o tarafta.
Doğru biliyormuşum. Pardon abi, ben sordum ama. Vallahi.
Çok güzel bir sorun yaklaşımın olmuş. Tebrik ederim seni. Böyle insanlara sorma, dayak yersin.
Tamam abi, kusura bakma.
Pardon.
Gerizekalı mısın ya?
Duymuyorum da. Migros nerede Migros?
Şurada şurada, şu tarafa gideceksin. Gerizekalı mısın sen ya?
Ne ses çıkıyor ya? Aa, ne ses çıkıyor ya? Manyak da nedir ya?